Notre Dame de Paris. Paris'in tam kalbinde taştan bir şiir gibi duruyor. Gelin bu inanılmaz mimari başyapıtın sırlarını birlikte aralayalım. Peki, taştan yapılmış bir bina nasıl olur da sanki cennete uzanıyormuş gibi hissettirir? İşte bu sorunun cevabını gelin katedralin devrimci fikirlerinde ve onu inşa edenlerin o sarsılmaz inancında arayalım. Yolculuğumuza tam da buradan, katedralin avlusundan başlıyoruz. Burası yüzyıllar boyunca sadece Paris'in coğrafi merkezi değil, aynı zamanda ruhani kalbi de oldu. Çünkü bakın, bir katedral sıradan bir kilise değildir. Adı, piskoposun makamı olan katedradan geliyor. Yani burası bir piskoposluk bölgesinin ana kilisesi. Ama bundan çok daha fazlası. Hristiyan toplumu için bir merkez, bir okul, bir buluşma noktası, bir ibadet yeri. Bir yazar onun için şöyle demiş, tekrar tekrar okunabilen ve her seferinde yeni güzelliklerin ortaya çıktığı, taştan yazılmış çarpıcı bir şiir. Ne kadar doğru, değil mi? Çünkü bu yapı, o inanılmaz mimari dehasının yanında, içinde gerçekten de derin bir ruh barındırıyor. Her şey, bin yüz altmış yılında Piskopos Maurice de Sully'nin kurduğu büyük bir hayalle başladı. Öyle bir katedral hayal etti ki, mimarinin o kadim ağırlık sorununu çözsün ve en önemlisi, Tanrı'nın ilahi ışığı içeriye, yani inananların üzerine alabilsin. İşte bu hayal Gotik devrimi başlattı. Bakın, eski Romanesk tarzda ağır tonozlar, masif duvarlar ve küçücük pencereler vardı. Gotik tarz ise tam bir kopuştu. O ağır, dünyaya sıkı sıkıya bağlı taş mimarisinin yerine hafifliği ve dikeyliği koydu. Sanki taş kendi ağırlığından kurtulup gökyüzüne yükselmek istiyordu. Peki bunu nasıl başardılar? İşte bu gotik çözüm, tam bir deha örneği. Nervürlü tonozlar ağırlığı belli noktalara yönlendiriyor, sütunlar bu gücü alıp yere taşıyor ve en önemlisi uçan payandalar dışa doğru olan o muazzam basıncı emiyor. Sonuç, duvarlar artık yük taşımak zorunda değil. Bu da onları devasa pencereler için birer tuvale dönüştürdü. Artık duvarlar sadece birer perde gibiydi, binanın asıl yapı taşı ise ışıktı. Asıl manevi hedef de tam olarak buydu zaten. Yeryüzünde göksel Kudüs'ün, yani Tanrı'nın şehrinin bir yansımasını yaratmak. Sonuçta ortaya çıkan şey, Tanrı'nın o ebedi ışığıyla yıkanan ruhani bir mekan oldu. Mimari burada teolojinin hizmetine girmiş ve insanı Tanrı'ya bir adım daha yaklaştırmayı hedeflemişti. Şimdi katedralin batı cephesine, yani ana girişine bakalım. Burası aslında dev bir taş kütüphane gibi. O dönemde okuma yazma bilmeyen halka üç büyük kapısı aracılığıyla Hristiyanlığın en temel hikayelerini anlatıyor. Sağdaki portal, Aziz Anne portalı, en eskisi. Meryem'in annesine adanmış ve bize Meryem'in hayatını, Yusuf'la evliliğinden İsa'nın doğumuna kadar olanları anlatıyor. Yani Tanrı'nın insan bedeninde dünyaya gelişinin o dokunaklı hikayesini.
Soldaki Bakire portalı ise tam bir başyapıt. Meryem'in göğe yükselişini ve cennetin kraliçesi olarak taç giymesini tasvir ediyor. Pek çokları için on üçüncü yüzyıl Fransız heykeltıraşlığının zirvesi. Sanatın inançla birleştiğinde ne kadar muhteşem şeyler yaratabileceğinin canlı bir kanıtı adeta. Ortadaki ana kapı, yani son yargı portalı, burada İsa çektiği çilelerin yaralarını gösteriyor ve inananlara aslında insanlığı kurtarmak için geldiğini hatırlatıyor. Hristiyanlığın o yargı ve kurtuluş vaadini çok güçlü bir şekilde anlatıyor. Ama asıl çarpıcı olan ne biliyor musunuz? Bu sahne korkutmak için değil, umut vermek için yapılmış. Şimdi haydi içeriye bir adım atalım. O mimari devrimin doruk noktasına ulaştığı, bizi nefes kesen bir renk ve ışık senfonisinin beklediği yere. İçeri girdiğinizde sizi ilk karşılayan şeylerden biri bu devasa gül pencereler. Hem kuzeyde hem de güneyde. Çapları ne kadar biliyor musunuz? Tam on üç metre. Düşünün, o güne dek yapılmış en büyük pencerelerdi bunlar. Sadece birer cam parçası değil, adeta birer ışık evreni. Ve tabii ki burada hiçbir detay tesadüf değil. Kuzeydeki gül pencere daha çok soğuk renkler kullanır. Eski ahitten seksen figürle Mesih'i bekleme temasını işler. Güneydeki ise tam tersi, sıcak renklerle doludur. Havarileri ve şehitleri gösterir, İsa ile yapılan yeni antlaşmayı anlatır. Her biri renkleriyle ve figürleriyle kutsal hikayenin farklı bir bölümünü fısıldar adeta. Bu inanılmaz ışık şölenine bir de ses eşlik ediyor. Hem de ne ses? Fransa'nın en büyük orgunun sesi. beş klavyesi, yüz dokuz ses grubu ve yaklaşık sekiz bin borusuyla bu devasa org, burada polifonik ilahilerle başlayan o köklü müzik geleneğinin bir kanıtı. Işık ve ses bu mekanda birleşerek doğrudan ruha dokunuyor. Notre Dame, sekiz yüz elli yılı aşkın bir süredir sadece bir kilise değil, bir ulusun zaferlerinin de, en büyük trajedilerinin de sessiz bir tanığı oldu. Tarih boyunca zor zamanlar da geçirdi. on sekizinci yüzyılda hor görüldü, ihmal edildi, Fransız devriminde vandalizme uğradı, çanları bile eritildi, neredeyse yok olmak üzereydi. Ama sonra bin sekiz yüz otuz birde Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu romanı çıktı ve her şey değişti. Roman, halkın ilgisini yeniden canlandırdı ve Viollet-le-Duc liderliğindeki dev bir restorasyon projesiyle katedral kurtarıldı. Düşünsenize, bazen bir binayı kurtaran şey taşlar değil, kelimeler oluyor. Bu duvarlar nelere tanıklık etmedi ki? bin dört yüz elli beşte Jeanne d'Arc'ın aklanma davası burada açıldı. bin sekiz yüz dörtte Napolyon Bonaparte burada imparatorluk tacını giydi. Ve bin dokuz yüz kırk dörtte Paris'in kurtuluşu yine burada bir ilahiyle kutlandı. Kısacası burası bir ulusun hafızasının ta kendisi haline geldi.
Ama burası sadece büyük tarihi olayların sahnesi değil. Aynı zamanda sayısız bireyin kişisel hayatını değiştiren anlarına da tanıklık etti. Mesela yazar Paul Claudel, bin sekiz yüz seksen altı Noel'inde burada yaşadığı bir deneyim sonrası din değiştirmesini şöyle anlatır. Bir anda kalbime dokunuldu ve inandım. İşte bu yapı sadece bir ulusun değil, sayısız ruhun da hikayesini barındırıyor. İşte taştan yazılmış bu ölümsüz şiir, yüzyıllar boyunca insanlığın en yüce özlemlerine, en derin inançlarına ve paylaştığımız ortak hikayeye ayna tutmaya devam ediyor. Peki, eğer bu taşların bir dili olsaydı, bugün bizim hakkımızda, bizim çağımız hakkında hangi hikayeleri anlatırlardı?